Merhabalar sevgili Ajans bin dokuz yüz beş dostları. Evet, bir ani şok yayın içerisindeyiz. Bu saatlerde yayın yaptığımızı pek tanık olmazsınız. Ya Galatasaray'ın antrenmanı olduğu zamanlarda, bazen basın açıldığı zamanlarda bu saatlerde yayınımız olurdu ama şimdi bir rüyanın sonuna gelindi. Onunla ilgili tabii ki Osimhen'le ilgili son gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Dünden beri birçok şey e, dedikodu, fırtına, e, sosyal medyada e, birçok hesaptan atılan mesajlar Galatasaray taraftarının da Galatasaray taraftarının yanı sıra Osimhen'in Galatasaray'a gelmesinden endişe duyan e, diğer e, kulüp taraftarlarının da belki de içini rahatlatacak bir haber. Evet, e, Galatasaray'ın e, Osimhen'le ilgili e, yani şu anda rekabet ettiği kulüp Suudi Arabistan kulübü Al Hilal ee, ve zaten e, Galatasaray yöneticilerinde en büyük sıkıntısı oydu. Biz Al Hilal'in verdiği e, satın almak için girişimlere başladığını e, ki bu haberi de çok çok aylar öncesinden ben vermiştim biliyorsunuz. O zamandan beri Osimhen'e e, kilitlenmiş durumdayız ki şu anda da gelen telefonda Osimhen'le ilgili Galatasaray'daki son durumu e, aktaracak kişiyle konuştum. Evet arkadaşlar, e, Galatasaray teklifini e, yirmi beş milyon euroya kadar yaklaştırmış durumdaydı. E, yani ki bu Galatasaray camiası içerisinde çok çok e, tartışacak bir rakama kadar da dayanmıştı. Ha, bunun e, büyük oranda sponsor e, ödemesiyle de gerçekleşecekti. E, ama şimdi o sponsor ödemesi başka transferler için geçerli olmayacak. Bunu öncelikle söyleyelim. Osimhen'e e, ayrılıklı bir e, sponsorluk ödemesi olacaktı Galatasaray Kulübü'ne. Fakat Al Hilal Kulübü e, Osimhen'de ısrarlı. Al Hilal'in yeni teknik direktörü ki geçen sene Inter'e Şampiyonlar Ligi'nde final oynatmış e, kişi ama e, Inzaghi hem İtalya Ligi'nde hem Şampiyonlar Ligi'nde son maçlarda e, kupa şansını kaçırdı ve Al Hilal'in teklifini kabul ederek Inter'den ayrıldı ve e, Inzaghi Inter'i e, Inter'den ayrıldıktan sonra Al Hilal'le anlaşmasını yapar yapmaz e, Osimhen'i isterim demiş ve Osimhen'le de kendisi de e, görüşmüş. E, ikna için o da büyük bir çaba sarf etmiş. E, Galatasaray'ın yirmi beş milyon euroya yaklaşan teklifinin yanı sıra Al Hilal e, üçüncü teklifte kırk milyon euroyu ve bazı bonusları e, Osimhen'in önüne koymuş. Al Hilal'in de bu transferde aceleci olmasının, ısrarlı olmasının şöyle bir nedeni var. E, on Haziran'a kadar e, Al Hilal Dünya Kulüpler Şampiyonası'na oyuncu listesini vermesi gerekiyor. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda yer alacak kulüplerden birisi Al Hilal. Ee, ve yeni teknik direktörüyle e, Osimhen'le birlikte bu turnuvada da iddialı olmak istiyorlar. Yani Suudiler bu e, futbola artık çok çılgın rakamlar yatırdığını biliyoruz. Tam ülke propagandası adına da bunu yapıyorlar. Evet, on Haziran'da yapılacak Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda oynatabilmek için Osimhen'i e, sıkıştırdılar ve artık e, bu iş yüzde doksan dokuz aşamasında gelmiş durumda. Şu anda resmi imza atılmış değil. E, Al Hilal Kulübü e, imzanın Paris'te atılmasını istiyor. Osimhen'i oraya davet ettiler e, ve sağlık muayenesi içinde e, randevu aldılar. Böyle bir durum var. E, ama şimdi bu transferde ince de bir nokta var. Gardi e, resmen hani Galatasaray'a bu oyuncuyu getirmek için uğraşan kişi konumunda, öyle biliniyor. Yani Galatasaraylı yöneticilerin, Abdullah Kavukçu'nun, e, teknik direktörümüz Okan Buruk'un e, artık yakın arkadaşı durumundaydı biliyorsunuz ki Gardi'nin düğününe Okan Buruk e, bir buçuk sene önce, iki sene önce sanırım katılmıştı. E, Gardi tamam Galatasaray'a çok yakın ama e, Gardi Osimhen'in e, menajerliğini almış durumda. Aynı zamanda Al Hilal'le yapılan transfer görüşmelerini de Gardi yürüttü. Yani iki tarafı da fiyat artırdı ki karar tabii ki sonuçta Osimhen'in vereceği karar. Yani Gardi e, Osimhen'e ille de Al Hilal'e git demedi. Fakat e, bir yandan da Galatasaray'da, bir yandan da Al Hilal'le de e, görüşmeleri sürdürdü. Rakam kırk milyon euroya çıkmış durumda. Şimdi Osimhen de e, bu parayı büyük bir ihtimalle e, e, kabul etmek üzere e, ki Al Hilal Kulübü de şu, bu bir iki gün içerisinde de Napoli ile de e, bonservis e, sorununu çözüp ücretini ödeyip Osimhen'i resmi olarak renklerine katacaklar. Böyle bir durumdayız arkadaşlar. Şimdi e, Galatasaray yönetimi gerçekten çok uğraştı. Şimdi sonrasındaki, bundan sonraki şu iki üç gün içerisinde olacak, hatta belki e, günlerce sürecek transfer tartışmalarının içerisinde bulunacağız. E, yönetimi beceriksizlikle suçlayacaklar. E, tabii ki farklı farklı e, trollerin etkisiyle Galatasaray taraftarı da yönlendirilebilir. Fakat şunu bilelim ki Osimhen'in transferi için e, yani yeri geldiğinde yönetimi çok rahatlıkla eleştirebilir e, arkadaşlar. Şimdi Galatasaray yani yirmi beş milyon euroya yaklaşmış durumda. Daha ne yapacak? Yani Türkiye ölçülerinde e, ya düşünün ki Icardi'ye on milyon euro e, ücret ödeniyordu bir yıllık. Bunun altı milyon eurosunu Galatasaray ödüyordu. dört milyon eurosunu sponsorlar karşılıyordu. Yani Icardi'nin bile iki, iki buçuk katı e, ücret ödemeyi göze aldılar. Ki evet, Osimhen bu sene Galatasaray'ı şampiyonluğunda saha içerisindeki en büyük faktör. Bunu tartışmasız hepimiz saygıyla kabul ediyoruz. Ama Icardi de Galatasaray'ın iki yıl üst üste şampiyonluğunda, Osimhen'den önceki şampiyonluğunda en büyük pay sahibiydi. Ve taraftarla e, çok daha anormal bir bağ kurmuştu. Birçok çocuğun Galatasaraylı olmasında Aşkın Olayım şarkısıyla çok etken de olmuştu. Osimhen, Icardi farklı e, tipte, karakterde e, ve e, futbol e, stilleri ayrı olan golcüler. E, oyun anlayışlı, anlayışları farklı, e, fundamentalleri farklı, fiziki özellikleri farklı ama birbirlerini de bütünleyebilecek oyunculardı. Osimhen kalsaydı Okan Hoca ne yapıp edip Icardi'de sağlıklı bir şekilde dönüş yapması halinde ikisini birden oynatacaktı. Ama bu artık mümkün değil. Şimdi bile on beş milyon euro üstünde bir para ücret teklif edildi. Osimhen'e de bir şey diyemeyiz. Öbür tarafta da kırk milyon euro var. E, baktığınızda. E, şimdi bakıyorum sosyal medyada e, birazcık böyle Fenerli trollerin dolduruşuyla Osimhen'e e, sevimsiz mesaj atan arkadaşlar e, görüyoruz falan. Bunu yapmayın. Galatasaraylılar da buna engel de olunmalı. Osimhen'le Galatasaray çok e, böyle güzel, sevgi dolu, saygı çerçevesi içerisinde ayrılmalı. E, ve Galatasaray taraftarı Osimhen'le şuydu buydu falan filan diye deyip e, şu an yönetime yönelik saldırılarda da bulunmamalı. Çünkü e, Artık Osimhen olmazsa Icardi'nin sağlıklı döneceğini umuyoruz e, ve mutlaka Icardi'nin yanına e, oynayacak bir forvet, e, bir oyuncu transferi de düşünülüyor Osimhen'in yerine. Yani o yüzden hani e, bu oyuncu Osimhen'in e, bıraktığı etkiyi bırakır mı? Osimhen'in yerini doldurabilir mi? Bu zor gözüküyor elbette ama sonuçta Galatasaray yoluna devam edecek. Galatasaray hiçbir zaman kişilere bağlı olan bir kulüp değil. Galatasaray hiç kimseye gitme sana muhtacız, başkanı, futbolcusu, teknik direktörü kim olursa olsun e, diyecek bir kulüp değildir. Galatasaray'dan Fatih Terim ayrıldı ya baktığında. Ne başkanlar gitti. Çok büyük vaatlerle gelen başkanlar dokuz ayda e, seneyi tamamlamadan gitti. Ne oyuncular gitti. Yani Hagiler gitti, Sneijder'ler gitti, Drogba'lar gitti. Osimhen'in de yolu açık olsun e, Galatasaray'a yaptıklarına bir kiralık oyuncu olarak Galatasaray'ı bu kadar benimsemesi, Galatasaray formasıyla, taraftarıyla muhteşem bir bağ kurması sonucunda ki şampiyonluk garantiledikten sonra bile, son maçta bile e, büyük bir transfer yapacağını, belki de futbol hayatının en önemli transferini yapacağı bir dönemde son e, Başakşehir maçında bile çılgınca bir efor sarf etti. Bu adama saygı duymalıyız. E, hiçbir zamanda e, olumsuz mesajlarla onu üzmemeliyiz. Ki daha önce de birçok kişi şimdi bunu söylüyor ama e, bunu ilk şampiyon olduğumuzdaki yayında da dile getirmiştim. Osimhen gitse de e, Galatasaray'dan ayrılsa da bir gün Osimhen ile Galatasaray'ın yolları mutlaka kesişecek. Mutlaka o birliktelik sağlanacak. Bunu böyle görüyorum. E, umuyorum da. Ha, olmayabilir. E, bu da sonuçta hayat e, sürprizlerle dolu. E, bakalım futbol hayatını Suudi Arabistan'da ne ölçüde başarıyla sürdürebilecek. Oranın sıcağı, e, tabii ki işte Osimhen e, Afrikalı bir oyuncu. E, mutlaka Suudi Arabistan'ın iklimine de e, ayak uyduracaktır. Çok bir kere e, şu an günümüz çağımız futbolu için en önemli özellik güce e, bir sahip ve bu fizik gücünü çok iyi kullanıyor. Yani futbol e, oyununda savunma oyuncularıyla girdiği ikili mücadelelerde hep avantajlı olan e, taraf Osimhen. Onun kadar iri olandan çabuk, çabuk olandan kuvvetli e, baktığında. Yani Osimhen'i durdurabilecek e, savunma oyuncusu da yeryüzünde çok az bulunuyor. Mutlaka Suudi Arabistan Ligi de Türkiye Ligi'nin de altında bir lig. O yüzden e, mutlaka orada başarılı olacaktır. Biz Osimhen'e e, orada başarılar dileyelim ki bir gün yolunun Galatasaray'a döneceği umuduyla da e, Osimhen'le ilişkilerimizi sürdürelim. Ki Osimhen göreceksiniz fırsat buldukça e, Orada bir tatil anı, bir şey e, yaşadığında e, İstanbul'a gelecektir. E, Galatasaray tribünlerinde taraftarla yine bütünleşecektir. E, Galatasaraylı İstanbul'da yaşayan dostlarıyla görüşmeye devam edecektir. Yani bu hikaye şu anda e, kapanmadı. Bir ara verilmiş olacak. Evet, şu kısa zamanda da e, şu anda e, şu transfer gerçekleşecek, bu gerçekleşecek gibi bir e, detayda anlatmayacağım size. Çünkü şu ana kadar yönetimin tüm dikkati, enerjisi Osimhen'in üzerindeydi. Galatasaray yönetiminden bahsediyorum tabii. E, Osimhen'in üzerineydi. E, sonuna kadar uğraştılar. Sonuna kadar Osimhen'i e, parçalı formaya giydirmek için çaba gösterdiler. Olmadı mı? Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun. Ee, tekrar söyledim. Ee, Al Hilal e, Osimhen'e kırk milyon euro teklif etti. Ve Osimhen'in artık e, paraya karşılık şeyde inadı da kırılmış gibi. E, Al Hilal Kulübü on Haziran'da e, Dünya Kulüpler Şampiyonası için liste vermesi gerekiyor. Bunu yayının başında söylemiştim. E, o yüzden on Haziran'a kadar bu listede Osimhen'i eklemek için her şeyi yaptılar. E, sanıyorum ilerleyen saatlerde de bu iş resmiyete, e, resmi açıklama şekline de dönüşecektir. Evet, Ajans bin dokuz yüz beş olarak biz e, Osimhen'in e, hikayesini e, mümkün olduğunca yakından takip etmeye çalıştık. E, abartılı, e, yanlı haberler vermeden bu işi size aktarmaya çalıştık. Şimdi de öyle. Kalsaydı iyi olurdu ama kalmasa da sorun yok. E, Galatasaray yoluna devam edecektir. Halen şu anda Türkiye'nin en güçlü kadrosuna sahip, e, birkaç doğru takviye ile önümüzdeki sezonda hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Türkiye Süper Ligi'nde Galatasaray yine e, hedefine yürüyecektir arkadaşlar. Paniğe gerek yok. E, şimdi Ömer yazmış, herkes bir Icardi olamıyor. Evet, şimdi baktığında Icardi'ye de Suudi Arabistan kulüplerinden kırk milyon euro, otuz beş milyon euro e, civarında teklifler gelmişti. Ama Icardi kabul etmemişti ki Icardi'nin o zamanki eşinin de e, Suudi Arabistan kulüplerinde olmasını e, istemeyeceğini de biliyoruz. Onun da etkisi olabilir tabii ki. Şimdi Icardi e, eğer zaten sağlam dönerse e, ki sağlığına tamamen kavuşmuş durumda. Fakat diyor ki Meçhul Bey, şaka yaptım kalıyor dayı, bizi kandırma dayım. <laughs> Yani Kandırmak istemezdim. Kandırmak isterdim de kandıramazdım yani. Kandırmak isterdim diyorum. Ben böyle bir şey, böyle şeylerin içinde olamam arkadaşlar. Ama yani yüzde doksan dokuz Osimhen e, yani Al Hilal'in teklifini kabul etmiş durumda. Ama ne bileyim çok ekstra bir mucize olursa ben burada çok özür dileyerek Osimhen Galatasaray'da kalırsa arkadaşlar, e, Osimhen'e çok yakın kaynaklar beni de yanılttılar. Galatasaray'daki kaynaklar da beni yanılttı. Osimhen Galatasaray'da kaldı diye böyle çok büyük keyifle yayın da yapabilirim. Ama e, şu an durum bu. İlerleyen saatlerde bu iş biraz daha netlik kazanacak gibi. E, hayırlısı olsun. Galatasaray önüne bakmalı. Hepimiz önümüze bakmalıyız. Şu anda birlik beraberlik içinde üç sene üst üste şampiyon olan kulübün teknik direktörünü, yöneticilerini desteklemekten, onlardan yana Galatasaray için omuz omuza vermekten yana başka tavrımız olamaz. Bakalım ee, bu iş kapandıktan sonra Galatasaray'da artık transfer politikasını netleştirecek. Önümüzdeki günlerde e, bazı hamleler içerisinde olacaktır diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi günler hepinize arkadaşlar.